Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda RoboboardM1 proje setini kullanarak ve OLED ekranı kullanarak bir animasyon yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ekranımızda bir göz animasyonu var. Burada OLED ekran içerisinde belirli alan içerisinde istediğiniz animasyonları yaptırabilirsiniz. Bunların çizimlerini kodlarla sağlayıp animasyon yapabilirsiniz. Burada bir göz animasyonu yaptım. Burada gördüğünüz gibi beyaz bir çerçeve içerisinde küçük bir siyah çerçeve var. Bu gözümüz arkadaşlar ve göz sağa sola hareket ediyor. Arada bir de göz kapaklarını kapatarak siyah çerçevelerini oluşturuyor. Burada istediğiniz animasyonları tasarlayabilirsiniz. Biz bu animasyonumuzu ChatGPT ile tasarladık. İsterseniz gelin kodlarını nasıl yazmış bir bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle kodlarımızı inceliyoruz. Daha önce bir OLED ekran kullanmıştık. Burada da yine benzer kütüphaneleri ekliyoruz. Burada 3 tane kütüphanemiz var. Bu 3 kütüphane bizim OLED ekranı kullanmamızı sağlıyor. Şu birincisi arkadaşlar I2C kütüphanesi. İkincisi grafiksel çizimleri yaptığımız kütüphane. Üçüncüsü arkadaşlar bizim OLED ekranı kontrol ettiğimiz kütüphane. 3 tanesini internetten indirebilirsiniz. Dedik ya biz bunu ChatGPT'ye yazdırdık. ChatGPT'ye işte bu kütüphaneleri bulan linkler dediğinizde de size uygun linkleri veriyor. Oradan yükleyebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar burada define olarak 4 tane değişkenim var. Bu neymiş? OLED ekran boyutları ve adres tanımlamalarını sağlıyoruz. İşte ekranın genişliği, yüksekliği, işte reset pini, ekranın adresi gibi 4 tane özelliğimizi tanımladık. Daha sonra OLED ekranın nesnesini oluşturuyoruz. Bildiğiniz gibi kütüphaneleri kullanmak için onun nesnesini oluşturuyoruz. Şurada yazan hemen kütüphanemizin adı. Biz bu kütüphane ismini artık ekran olarak kullanacağımızı belirtiyoruz. Ve özelliklerini yazıyoruz. İşte genişlik, yükseklik, Y ve OLED reset olarak burada tanımlamış olduklarımızı da kullanıyoruz arkadaşlar. Daha sonra animasyon içerisinde kullanacağımız grafiksel çizimler var. Bunlara bakıyoruz. Göz, göz bebeği ve göz bebeğinin içinde küçük bir beyaz nokta var. Tabi bunu kare olarak da daire olarak da tasarlayabilirsiniz. Daire biraz daha şirin göründüğü için biz daireyi tercih ettik. Bunu ChatGPT'ye yazarken promptlarınızı girebilirsiniz. Şimdi ne varmış burada? Göz boyutu. 40 olarak gözün çapını belirliyoruz arkadaşlar. Daha sonra bebek boyutu. Yani içerisindeki küçük siyah nokta olarak düşünebiliriz bunu. Bu 16'ymış. O siyah noktanın içerisinde bir beyaz nokta var. O da arkadaşlar 4. Bir de gözün mesafesi var. İki tane gözümüz var sağda ve solda. Ortadaki boşluğu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani bu sayıları değiştirerek grafiği farklı bir şekle sokabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar göz ve göz kapağı animasyonu için gerekli değişkenler diyor. Bir döngü sayacı var. Bu arkadaşlar 0 olarak başlıyor. Döngü sayacı nedir? İşte animasyonların hareketleri süresini buradan sayaçları kullanarak tespit ediyor. İşte kaç saniye göz kapalı kaldı, işte kaç saniye göz hareket etti gibi bunları sayaçlardan yararlanıyoruz. Siyah efekt süresi diyor. Yani göz kapalı olduğunda ne kadar duracak? İşte 20 olarak belirtmişiz bunu.
Siyah efekt sayacı 0, yani siyah göz efekti süresini takip eden sayaç. Yani 0'dan başlayıp 20 olana kadar mantığı düşünebiliriz burada. Bir de işte göz kapağı kapalı mı açık mı, yani siyah olup olmadığını false ve true olarak boolean değişkenlerde saklıyoruz. Daha sonra yeni 4 tanesi var arkadaşlar. Bu da bebek offset diyor. Neymiş? Bebeğin x eksenindeki offset'i, yani konumu belirtiyoruz. Bizim bebeğimiz 0'a 0 konumunda float olarak. Bebeğin hızı, yani göz bebekleri hareket ediyor. Biz arkadaşlar bunu 0.5 olarak değiştirdik. Bunu daha önce 0.1 daha yavaş hareket etmesi için kodlamıştık. Daha sonra sayımızı arttırarak ne yaptık? Hareketini hızlandırmış olduk. Bebeğin aralığı, yani bebeğin x eksenindeki hareket aralığı. İşte ne kadar hareket edecek? Bunu buradan belirtiyoruz. Yeni bebek yönü arkadaşlar rastgele olarak yön belirliyor. İşte soldan sağa, sağdan sola mantığını, yani x ekseni üzerinde hangi tarafa gideceğini rastgele olarak belirtiyoruz. Daha sonra setup içerisine geliyoruz. Artık ilk değişkenlerimizi, yani global değişkenlerimizi tanımladık. Şimdi setup'a geldik. Burada serial haberleşmeyi başlatıyoruz. Ayrıca arkadaşlar bir koşul kullanıyoruz. Nedir koşulumuz? OLED ekran başlatılıyor mu? Başlatılmazsa hata verilir diyor. Yani ekran begin oluyor mu diyor arkadaşlar. Şurası olumsuz anlamı taşıyor. Yani ekran başlamadıysa ne yapacak? OLED ekran başlatılmadı olarak ekrana yazacak. Ve boş bir döngü sağlayacak. Yani dışarıya çıkmasın, burada dönsün diye boş bir döngü sağlıyor burada. Daha sonra ekranı temizliyor ve ekranı gösteriyor. Yani yaptıklarımızı ekranda göstersin diyor. Daha sonra arkadaşlar rastgele sayılar için analog giriş kullanarak tohum ayarlanıyor diyor. Yani ne yapıyoruz? Random seed olarak analog sıfırdan rastgele sayılar alıyoruz. Daha sonra bebeğin başlangıçta hangi yöne hareket edeceğini rastgele belirleniyor diyor. Yeni bebek yön olarak var. Random diyoruz. 0 ile 2 arasında alıyor. Burada da arkadaşlar eksi artı olarak ne yapıyor? Yönünü belirtiyor. Geliyoruz loop içerisine. Ekranı temizleyerek başlıyoruz işlemimize. Daha sonra siyah göz efekti çiziliyorsa diyor. Yani eğer siyah göz efekti çiziliyorsa ne yapacak? Siyah göz efekti sayacını bir arttıracak. Yani ne kadar süre siyah gözde kalacağını bu sayaç sayesinde bileceğiz. Sonra siyah sayacımız, siyah göz efekti sayacımız büyük eşit siyah efekt süresinden sen 20 olarak belirtmiştik orada. 20'den büyükse ne yapacak? Siyah efekt çizini false yapacak. Yani artık siyah efekt ortadan kalkacak. Süresi doldu anlamı taşıyor. Ve siyah efekt sayacını tekrardan 0 yapıyor. Daha sonra ne yapıyor? Siyah göz efekti için iki göz çiziyoruz. Yani iki tane gözümüz vardı. Bunu nasıl çiziyor? İşte çerçeve daire olarak yazmış. Ekran genişliği bölü 2, eksi göz mesafesi, ekran yüksekliği bölü 2, göz boyutu olarak belirtiyor. Yani burada çizerken kullandığımız özellikler mevcut arkadaşlar. İki göz için iki tane işlemimizi yapıyoruz.
Daha sonra else diyor. Yani buradaki siyah göz çizilmediyse ne oluyor arkadaşlar? Normal döngü sayacı bir bir artıyor. Yani o küçük gözün, yani göz bebeğinin görüldüğü bölüm burası. Döngü artıyor. Döngü sayacı 50'den büyükse ne yapıyor? 50 döngüde bir göz kırpma animasyonu başlatılıyor diyor. Yani 50'den büyük olduğunda gözler kapanıyor. Gözünü kırpmış oluyor. Ve siyah efekti true yapıyor. Yani artık göz kapağı kapanabilir mantığı var. Tabi bu efekt aldığında ne yapıyor? Sıfırdan siyah göz efektini de sayacında saymaya başlıyor. Döngü sayacımız 0. Hemen sıfırlıyor işlemini artık. Sonra bebeğin konumunu ne yapıyor? Yeni bebek yön çarpı bebek aralığı olarak belirtiyor. Burada bir matematiksel işlem kullanmış. Daha sonra tekrardan yeni bebek yönü belirtiyor. Yani her defasında kendini rastgele olarak konumlandırıyor göz bebeği. Buna da else diyoruz arkadaşlar. Yani döngü sayıcı 50'den büyük değilse ne yapıyor? Bebeğin konumunu bebek hızı çarpı bebek yönü olarak belirtiyor. Yani hareket etmesini burada sağlıyor. Her defasında yeni bir konum ayarlıyor ve sanki biz hareket ediyormuş gibi görüyoruz arkadaşlar. Yine bu else'in içinde yeniden yazmış. Bebek offset'i büyükse bebek aralığından veya küçükse eksi bebek aralığından, yani solda ve sağda olma konumları. Ne yapıyor? Bir çerçevemiz var arkadaşlar. Gözümüzün büyük dairesi çerçeve olarak düşünebiliriz. Bu çizgiler arasında hareket etmesini sağlayacak şekilde işlemini yapıyor burada. Daha sonra yine iki tane gözü çiziyor buraya. Ekranda gösteriyor. Yani arada ekranı güncellemesi gerekiyor ki şuradaki değerlerin değişimi ekrana yansısın. Ve bunları 30 milisaniyede bir yapıyor. Yani animasyon hızımızı 30 milisaniye olarak düşünüyoruz. Ayrıca şurada kullandığımız fonksiyonlar var. Ne yapmış? Çiz göz isminde fonksiyon var. Merkez X, merkez Y olarak integer tipinde dışarıdan veri alıyor burası. Diyor ki siyah efekt çiz değilse ne yapıyor? Ekranı bir daire çizecek şekilde dolduruyor. X, Y göz boyutu bölü 2 ve arkadaşlar beyaz renk. Ne yapıyordu? Gözümüz açıkken beyaz bir yuvarlak görüyoruz. İçi dolu beyaz bir yuvarlak görüyoruz. Burada bunu sağlıyor. Göz çerçevesini çiziyor ayrıca. Buradan da hani içi beyaz kısmını iptal edelim. Siyah dolu bir çerçeve çiziyor. Yani sadece çizgileri gördüğümüz bölümden bahsedebiliriz burada. Daha sonra arkadaşlar bebeğin x eksenindeki hareketi hesaplanıyor ve bebek çiziliyordu. Yani büyük dairenin içindeki küçük dairenin çizimini ve hesaplamasını burada yapıyor. Daha sonra onun içerisinde bir beyaz nokta ekliyor. Değilse de arkadaşlar göz çerçevesini çiziyor. Yani göz kapalı olma işlemini burada çiziyor. Burası açık olma işlemi, burası kapalı olma işlemi. Bir de çerçeve dairedir arkadaşlar. Neymiş bu? Göz çerçevesi çizim fonksiyonu. Yani göz kapalıyken kullanılan fonksiyon bu şekilde de çizimini sağlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kodlarımız bu şekilde. Yani bir parçayı kullanırken kod bilmeden de ne yapabilirsiniz? ChatGPT yardımıyla böyle kodunuzu yazabilirsiniz. Yanlarına açıklamalarını yapıyor zaten. Amacımız burada OLED ekranı kullanarak farklı projeler üretebilmek. Siz de öğrencilerinizle birlikte ChatGPT yardımıyla farklı animasyonları bu şekilde oluşturabilirsiniz.